Ben gönlüm samimi olarak söylüyorum. Bazı insanların gönlüm bazı yerlere gitmesine razı diyorum ki şu adam şöyle gitse de şu işleri yapsa, Allah'a dost olsa diyorum. Adam kendini geri geri çekiyor ya. Niye çekiyorsun ya? O diyor ki bana Allah dostluğu yakışmıyor diyor. Ne de yakışacak sana? Değil mi? Bazı insanlar namazını kılar, bazıları da kılmaz. Ya da bazı insanlar, bilmiyorum herhalde burada da pek yok zannediyorum. Belki varsa da söylüyorum işte şimdi. Bir adam namazını bir vakit kıldı, iki vakit kıldı ya da üç vakit kıldı. Günde bir vakit geçirsin ya da iki vakit geçirsin. Bazı günler hiç kaçırmasın, bazı günler kaçırsın. Ahirete gitse bu adam. Şimdi müzakere ediyoruz beraber. Allah-u Teala'nın Rahim ismi tecelli etti. Ey ibadet edenler sağ, ibadet etmeyenler de sola ayrılın dese, bir kere ibadet edip de bir kere ibadet etmeyen adam nereye ayrılacak arkadaşlar? Söylüyorum size. Yani iman edenlerin içine, ibadet edenlerin içine mi ayrılacak? Yoksa adam ibadet etmeyenlerin içine mi ayrılacak? Nereye ayrılacak bu adam? Söyleyin hadi, nereye ayrılacak bu adam? Nereye gider bu adam?
Aslında
He? Üç vakit kılıyor, dört vakit kılıyor, bir de kılmıyor. Niye sola atıyor?
onu çünkü cenneti bile bile bıraktığı için.
Şimdi sana bir adam çalışsa, diyelim 8 saat çalıştı. Bir saat çalışmasa adamın bütün emeklerinin hepsini zayi mi edeceksin yani?
Onu
Buna bir şey diyemezsin.
onun yerine çalışır. Yani bir saat, bir saat çalışabilir.
İbadet edenlerin içine geçse etmemiş. Hep isyan edenlerin içine geçse hep de isyan etmemiş. Ne olacak işte onu soruyor. Ölmenize gerek yok. Kendinize hesabı çekin.
Yani
Belki bir ip bağlarlar efendim.
Ha.
Kollarından ip bağlarlar.
Yarısını bir tarafa, yarısını bir tarafa.
Hangisinin gücü yetiyorsa.
<laughs> Ortada kaldı. Şimdi kardeşler, işte bir insan cennete mi gidiyorum, cehenneme mi gidiyorum? Zahirine bakın. Kabul müdür, değil midir bir soru oraya gidelim. Biz zahire bakıyoruz, şeriat zahire bakıyor. Bir insan beş vakit namazını kılsa, fasıklarla oturup kalksa Allah mahşer günü onu fasıklarla diyor haşredecek. Beş vakit namazını kılmış. Ama oturduğu insanlar fasıklar. Fasık ama. Öteki adam fasık olsa, hep oturduğu, kalktığı insanlar müminler olsa, o da onunla karıştırılacak. Ehli masivadan uzak duracaksınız. Bir gittiğiniz mecliste hep dünyadan bahsediliyorsa, camilerin gidin, camilerin kahvesine gidin, herifler gıybet ediyor ya. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz bir gün çok enteresan. Hac sezonuymuş, hac bitmiş. Halifeliği zamanında. Bakmış ki oralarda adamlar yatıyor. Ne yatıyor bunlar demiş. Efendim hac yapıyorlar ya bak. Bunları demiş derhal gönderin. Bunlar burada günah işlerler demiş. Günah işlemesinler ha. Bunlar af oldular şimdi, günah işlemesinler. Derhal gitsinler memleketine. Gerçekten öyle. Samimi olarak söylüyorum öyle. Ben de olsam, bugün de ben de olsam orada hacıları tutmam. Hadi gidin. Şeytanı taşladıktan sonra hacılar asıyor. Gerçekten sanki o şeytana taşı vurmuş gibi şeytan bunları azdırıyor. Birisi bir şey söylese şeytan taşından önce hep hoş karşılıyordu. Ondan sonra serteliyor. Onun için günah işlemesinler. Hadi gitsinler bunlar. İşte caminin kahvesinde toplanan insanlar gıybet ediyorsa göndereceksin. Hadi çıkın buradan. Oturup da Allah ve Resulünden bahsediyorlarsa edebildikleri kadar etsinler. Konuşabildikleri kadar konuşsunlar. Ehli masivadan insana zarar gelir. Allah ehli masivadan uzaklaşın, Allah'ı zikredin diyor. Niye? Bir insan dünya ehlinden uzaklaşırsa, Allah der de Allah'ı zikrederse Allah'la beraber olur. Ne güzel arkadaş, ne güzel yoldaş, ne güzel sırdaş.